Sokakta giydiğimiz ayakkabıyla mı geliyoruz? Hepsi tertemiz.
So, o, yok anam yok.
Yani hepsi temiz ayakkabılarımızın.
Ben öyle sevmem. Bana göre değil.
Al al o ayağını da al altına da.
Alırım alırım oğlum.
Güne geldine ay ay bitik daha.
Oh. Tabii güne gel. Çok.
Al işte al.
Evdeyim tatlım vallahi.
Kendinizi evde zannettiniz.
Şimdi şurada bir de çay kahve.
Ay, o ayakları da toplamış.
Otur otur sen rahatına bak.
Bana göre iyi.
Otur arkana da
Ay
Sıkıntı yok.
yaslan.
ay ay.
Yaslan. Oh şöyle bir, biraz da dik.
Fakat hepsi çok güzeldi. Ayakkabıyı niye oraya koydun önüne?
Evet.
Nereye koyayım?
Madem temizlikten bahsediyorsun.
Madem buraya kadar niye girdiniz
Ah tatlım
On, oraya, hay,
ayakkabıyla?
Yani.
onun için mi üzülüyorsun? Bak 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 bak.
ayakkabının orada işte poşetin içine koy ayakkabılarını.
Aynen. Bak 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 koyarım ben. Sen hiç üzülme.
Koy tabii.
Hiç üzülme. Sıkma güzelce.
Temizlikten bahsediyorsun, ayakkabıları orada.
Aa ben sizin gibi değilim. Hiç kusura bakma.
Aa bizim neyimiz var baksana, tertemiz ayaklarımız.
Ay ay ay.
Oh sefam olsun.
E şimdi benim gezdiğim ayakkabılara bastığım yerlere ev terlikleriyle basıyorsun. O nasıl olacak?
Aynen.
Basma, o da senin şeyin kardeşim.
Kusura bakma ben beş aydır buradayım, ayakkabıyla
O yani.
Nurten Hanım ben seni tanıyorum zaten.
duruyorum. Tanı.
Kendini bana anlatma.
Ya tanı, sen beni tanı da ben seni tanımadığım için garibime gitti yani.
Yani kusura bakma.
Bu nedir?
Gidebilir. Ben evimde neysem burada doyum. Kusura bakma.
Burası ev değil, burası Gelinim
Burası ev değil, burası ekran.
Geçin geçin geçin.
Mutfakta kayınvalideler odası.
Herkes bizi izliyor.
Stüdyo, bir nevi stüdyo.
Herkes evinde izliyor bizi ve bizi kendileri gibi görüyorlar.
Yani.
Kardeşim size ben size karışıyor muyum?
Ay al bir şov daha.
Sizi ilgilendirmez.
Ama
Al
Şovsa şov.
karşıdaki izleyen kişilere de biraz saygı
bir şov daha.
Normal, normal olan benim.
duymamız lazım.
Anormal olan sizsiniz.
Hiç de, hiç de bile.
Ben evde hiçbir zaman terliğin bu koltuğun veya divanın oturduğum üzere çıktığını görmedim.
Ha, üzerine olmaz.
Neyse siz rahatınıza bakın o zaman da.
Teşekkür ederim tatlım. Sen devam et.
Neyle oturuyorsanız oturun, beni ilgilendirmez artık bu saatten sonra.
Tamam. Ya tamam ilgilendirmiyorsa işinize bakın tatlım yani.
Ben de şöyle tatlı getirdim, size tatlı ikram edeyim.
Hayırdır Nurten
Teşekkür ederim.
Ee, Zeynep gitti.
Hanım?
Zeynep'in gitmesinin şerefine tatlı aldım.
Ee, hayırdır?
Buyurun. Tatlı tatlı.
Tamam da yani o tatlıyı benim getirmem lazımdı.
Sen de getirebilirsin.
Zeynep'i ben eledim.
Niye?
Sen düşünememişsin, ben düşündüm.
Getirmedin. Yani ben düşünemedim, o kadar da şey yapamadım yani.
Ah işte sen düşünememişsin, ben düşündüm. Zeynep gitti, e, rakibimdi. E, o yüzden e, Yasemin Hanım burada bar bar bağırıyordu bana. Elen git, seni istemiyorum, eleyeceğim seni diyordu. E, o elendi, ben de şerefine tatlı dağıtıyorum.
Bir, ama işte bizim dağıtmamız
Teşekkür ederim Fethiye Hanım.
Buyurun.
gerekiyordu. Bu kadar sevineceğiniz, bu kadar sevineceğinizi bilmedim.
E sen düşünseydin o zaman hayatım ya. İşte sen düşünseydin, her şeyi ben düşünmek zorunda değilim ki ya.
Hilal. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi geldin. Kendini bir tanıtsana. Nasılsın? Nereden geliyorsun?
Ben Balıkesir'den geliyorum.
Vallahi ben pek gidip gezmedim ama.
Bir gün gelirsin inşallah.
Yine de bir gün gitmeyi umuyorum. Ama güzel yerler canım. Türkiye'nin her yeri güzel. E sen ne yapıyorsun? Kaç senedir evlisin?
İki buçuk, üç senedir evliyim.
Hilal'cim tek mi yaşıyorsun? Kaynananla mı yaşıyorsun? Biraz anlatsana kendini.
Yok, Allah'a şükür tek yaşıyorum. Kaynanamla yaşamıyorum.
Tek yaşıyorsun.
Allah'a şükür mü?
Evet.
Kayınvalidenle anlaşamıyor musunuz tatlım?
Ya anlaşırız da gene de ev ev üstünde olmaz.
Ya
O konuda ben
Yani
evet ona katılıyorum da.
de katılıyorum ya. Doğru söylüyorsun.
olmaz bence.
Hiç olmuyor. Ben e, iki sene kayınvalidemle yaşadım.
Hı hı.
Vallahi sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı bir durum.
Neden?
Neden öyle diyorsun ya? Ben de kayınvalidemle yaşıyorum.
Vallahi şimdi öyle olmuyor biliyor musun Duducuğum?
Evet, olmuyor.
Her şeye karışıyorlar bir noktadan sonra. Yok şunu niye buraya koydun, burası benim.
Yatman kalkın dert oluyor, uyuman dert oluyor, mutfağa giriyorsun dert oluyor.
Evet. Hepsi ayrı bir dert.
Hepsi dert oluyor.
Maşallah bir şey böyle yaşamış gibisin. Beraber kaldınız mı hiç?
Yo, e, aynı evde olmasak da kısa bir süreliğine gene ben e, hamileyken yanlarında durdum.
Biraz sana karışmış gibiler sanki.
Yok, fazla karışmadılar bana. Bana aslında bebek gibi baktılar hamileyken.
E hepimiz öyle bakıyorlar canım, bana da öyle baktılar.
İşte ama doğduktan sonra da öyle baktılar.
Şimdi Dudu'nu, Dudu yeni evli, Dudu da evlenecek, ona da bakacak. Şey, e, çocuk yapacak, ona da bakacak.
Dudu'nun daha cicim ayları ya, o yüzden şimdi sıkıntısı yok.
Evet. Çocuğu olduktan sonra
İnşallah inşallah hiç olmaz.
Kimler geldi, kimler geçti buradan? Zeynep'le Yasemin Hanım iki kere geldi geçti buradan. Ne yarışmacılar geldi geçti buradan. Beni kimse gönderemedi, pardon.
Biz göndereceğiz işte.
on sekiz yaşındaki Dudu mu yollayacak?
Aynen. A Zeynep'i nasıl yolladıysak sizi de yollayacağız.
Bakacağız, göreceğiz. Beş bilezik aldı, üç çeyrek aldı diye kız feleğini şaşırdı ya.
Hiç de şaşırmadı.
Fele... Normali olan bu.
Ama
Siz o
Normali olan bu.
iyi de on sekiz yaşında bir çocuk, ne bekliyorsunuz ki yani? Size bu kadar yüklenmeyin.
yani yani
Ben yüklenmiyorum. O fazla e, havalandı.
E, havalardan güzel
Alsın.
hiç
Hepimiz
bir şey ama.
havalanmadık.
alkışladık. Hepimiz
Tamam.
Hiç havalanmadık.
alkışladık ama
Kendimize güvenerek geldik zaten.
Evet, helal olsun yani.
Neden havalanalım ki?
güvenin güvenin
Evet.
Ha, havalanmak da bizim hakkımız şu anda.
devam edin.
Zeynep'i yolladık, sizi yollayacağız inşallah.
Evet.
Nurten Hanım ne yapıyorsun?
Tabii tabii tabii.
Zeynep'i gönderdiler. Zeynep'i, Zeynep'i.
Hmm, kolay bir şey değildi yani.
Göndersin. Ne oldu? Korktun mu?
on sekiz yaşındaki kız.
Korktun mu Neriman?
Ay ben kimseden korkmam. Ne? Ay elbet sen de gideceğim bir gün, ben de gideceğim.
Korktun mu? Neriman.
Niye övünüyorsun?
Ben de gideceğim de Dudu'dan mı korkacağım?
Ay niye korkalım ayol?
Nuray'dan mı korkacağım?
Kızın eli işliyor. Güzel yemek yaptı, çıkarttı ortaya.
Hay öyle diyorsun ya. Hay öyle diyorsun ya. Zeynep'i elediler, Nur eleyebilir. Ben de elenebilirim. Ee, Dudu da elenebilir.
Aa, olabilir.
Ben korkmam. Hakkı olan kazansın, yarışsın. Zeynep'i kayınvalidesi yaktı. Zeynep'i bulamayarak önce o yaktı. E bizler de.
Bir, bir, tek, bir kişinin öyle olmuyor bunlar.
Tamam. İki hafta ben Zeynep'e dört dört vererek onu Elenmekten kurtardım.
Son anda Aysun'u sen yine kurtardın. Biliyoruz.
E, zaten görevimiz o değil mi?
Son anda, evet.
Burada niye oturuyoruz? Gelinimizi bulup e, kazandırmak için.
Peki evin nasıl? Evini kendi mi dayayıp döşedin? Kendi zevkine göre mi yoksa kayınvaliden karıştı mı yine her zamanki gibi?
Karıştı, karıştı. Aslında biz tek başımıza gidemedik. Hep bir aksilik çıktı. Aslında birazcık eşim de beni kandırdı. Her seferinde beraber şöyle bir baş başa gidelim eşya bakalım dedi.
Aa.
Ama daha köşeye döner dönmez otobüs durağında kayınla şey e, kaynanamla kayınpederimi görüyordum.
Yok artık.
Evet. O saatten sonra bir şey de söyleyemiyorsun gelme etme diye.
E peki ha.
Ama demek ki senin e, itiraz edeceğini biliyordu ki sana söylemeden bir anda emrivaki yaptı.
Evet, bana son dakika golü yaptı birazcık sağ olsun.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Gerçekten burada ben de gösterdim. Aysun'unkini de gördüm. Yani birçoğunu gördüm. Evini gerçekten merak ediyorum. Nasıl? E, dekoru nasıl?
Ya e,
Bir bakalım bakalım senin evin nasılmış?
bakalım bakalım.
Çok merak ediyorum.
Ya evin çok kalabalık görünüyor. Eşyaların çok fazla.
Evet.
Hani böyle iç içe olmuş her şeyin.
Hilal kendi eviniz mi?
Bence şirin bir ev.
Kendi evimiz de şu an e, eşimin işinden dolayı kendi evimiz değil.
Ben beğendim.
İşimden dolayı ne demek?
E, eşim askeri personel. Hani fazla bir eşya da şey yapmadım. Öyle yeni yeni almadım da hani sürekli tayin çıkar bir şey olur diye. O yüzden şu an birazcık bunlarla idare edeceğim. Daha sonra tabii hepsini değiştirme planım var.
İnşallah gönlüne göre yaparsın ya, ne diyeyim.
İnşallah.
Ama ben beğendim evini yani kızların dediği gibi bulmadım.
İnşallah.
Güzel, tatlı, sıcak bir ev.
Yani çok böyle eskimiş gibi mobilyaları, evi biraz şey gibi geldi bana.
Yok, kendi beğendi, kendi seçti. Ben müdahale edemem.
Ama içeride kayınvalidem evet
Ama gelin öyle söylemedi.
Nasıl yani?
Mobilya almaya gittik kaynanamla kayınba kayınbabam orada dedi.
Geleceğim tabii, parasını ben ödüyorum. O da benim hakkım değil mi?
Ya ama niye o zaman gelin kendi beğendi kendi aldı diyorsunuz?
Ama götürdüm, beğendi. Fikrinde sordum canım. Hem parasını veriyorum.
Ama tamam da demek ki siz o kadar bütçe vermişsiniz. Gelin ne yapsın ki?
çok da memnun değil halinden
Memnun memnun,
Memnun da değil, aynen
belli yani.
size öyle geliyor.
aynen.
Çok da beğenerek almamış.
Bal gibi de memnun. Çok da beğendi, size öyle sanın.
Hayır.
O içinde gelin oturacak.
Niye siz beğeniyorsunuz?
İçinde gelin oturuyor zaten. Ödeyen de ben olduğuma göre.
Ama niye siz oturuyorsunuz?
Kusura bakmayın, parayı verdiğime göre karışmaya da hakkım var.
Hayır, onu anlamadım. Niye siz beğeniyorsunuz da gelininizin beğendiğini almıyorsunuz?
Aynen. Gelinin fikrini neden almıyorsunuz?
Hanımefendi para benim, benim, benim cebimden çıkıyor. Kusura
Canım
Ama sizin
bakmayın.
hepimizin cebinden çıkıyor
çıkmasıyla olmuyor ya.
Olsun.
gelinler alın.
Hepimizin cebinden çıkar.
Bir kuruş da borç vermedim. O da benim hakkımdır. Tabii ki gideceğim.
Götürüyoruz, kendileri beğeniyor. Gelinlerin kendi zevklerine göre alıyorlar.
Beğensin.
O ne demek parayı ben verdim diye.
Aynen.
Tamam, bu kural da benim de kuralım. Bu kardeşim.
Belli sizin zevkiniz hiç yeni gelin evi gibi durmuyor.
Benim kardeşim.
O zaman neden biz sorduğumuzda onun zevki diyorsunuz?
Bağırma. Onun zevki çünkü ben gri ve siyahı sevmem bir kere.
Çünkü siz kendi beğendiğinizi bilmiyorsunuz.
Yo yo, ben canlı renkleri tercih ediyorum renk açısından.
Demek ki kendi beğendiğini almadığınız için öyle diyorsunuz.
Bu kadar da konuşmaya hakkım olsun. O kadar para ödedim, ne var?
Sizin oğlunuz, mecbursunuz zaten onu evlendirmek için.
Niye mecburum? Niye?
Mecbursunuz tabii.
Herkes çalışıyor, ortak ödüyor.
Para ve o zaman para vermeyin, hiç vermeyin, kendileri ödesin.
Niye mecburmuş? Veririm. Çocuk benim.